Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Getir'de ininal kart geçiyor mu sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, getir'de ininal Visa kart geçmektedir. Ödeme yöntemi olarak ininal Visa kartı kullanabilirsiniz. Zaten internet sitesinde de bu belirtiliyor. Yani getir'de ininal kartınızı, ininal Visa kartınızı kullanabilirsiniz. Bakın görüntüsünde bu şekilde ininal Visa kartınızı rahatlıkla Getir veya Getir Yemek'ten, işte Getir'in diğer kolları, işte Getir Büyük, Getir Su, Getir Çarşı'da hepsinde ininal Visa kartınızı kullanabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte getir'de ininal kart geçiyor mu sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.